Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız'ın dizi setinden paylaştığı yepyeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz Marmaris'te İçimizden Biri dizisinin çekimleri sırasında güzel paylaşımlar yaptı. Ve bu en güzel, en özel görüntüleri Dizi Haber kanalı olarak sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel, en güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.